Arkadaşlar hava sazaklı bugün. Sert bir hava var. Kuşlarımızı bugün uçurmayacağız. Karışma yapıyorlar. Kafamızın üstünde maşallah bayağı karışma var. Karışma başladı. Ama biz çıkarmayacağız kuşumuzu. Kuşumuza yeni kattıklarımız var. Çıkardıklarımız var. Şöyle bir mülemans aldık. Şu arkadaki mor postayı getirdik. Bunların ikisi de erkek. Bu kuştan bayağı bir eksilttik arkadaşlar. Buradaki beğenmediklerimizi, kendimize gereksiz gördüklerimizi çıkardık. Burada net 23 tane kuşumuz kaldı. Bunlarla yola devam edeceğiz. İnşallah hepsini kaçırmadan, göçürmeden bastırırız. Bazı uğraşacaklarımız var. Ham olanlar, hamını sökmemiz gerekenler. İnşallah bir aksilik olmaz. Onlarda da çıkartırız hamını. Şu beyazın dişisini sattık. Karlaca kuyruğu beyazdı. Bunu uçan aldık arkadaşlar. O hayvanlar bir türlü kendilerine yer yapmadılar. Yaptı, yumurtladı. İkinci yumurtayı 4-5 gün sonra attı. Farklı yere yumurtladı. Yani o çitliden randıman alamadım. O yüzden o çitliyi bozdum. Dişisini sattım arkadaşlar. Erkeğini de uçana ayırdım. Bakalım bu şekilde yaptık. Bunlar bizim şu an bu şekilde tekli kuşlarımız. Uçan kuşlarımız yani. Çok şükür buradan bir 17-18 kadar uçuyor. Daha uçacak. Ham olanlar var. Eksiği olanlar var. Tamamlandıkça inşallah bunlar uçacak. Tamamen uçtukları zaman inşallah bunları yumruk gibi yapacak hale getireceğiz. Bunların içine ekstra şu anda kuş eklemeyi düşünmüyorum. Alttan gelen yavruları bunlara eklersek ekleriz. Duruma göre. Yavrularımız gün geçtikçe büyüyorlar. Yenileri çıkıyor. Yumurtlayacak olan çitlilerimiz hala var. Yavrusu çıkacak olanlar hala var. Bu şekilde. İki akşamdır ışığa karışma sonrası kuş gelip konuyor ama yakalayamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Çünkü kuşlar çok ürkek. Karışma kuş en nihayetinde. Kuş kendini bir şekilde atıyor ama sert kuş kendini atıyor ama o tutturmuyor kendisini. Bakalım bugün nasıl olacak. Sert sazaklı bir hava var bugün. Yani kuş şu an damda bile dururken zorlanıyor. Karışma mıntıkamızda başladı. Şu an gözükmüyor. Bayağı bir kuş var şurada. Az önce bu kuş kafamızın üstünden geçiyordu. Bizim mevki olarak biraz karışmanın göbeğindeyiz. Ama bazılarının kuşu çok engin uçuyor. Yükselmiyor, gitmiyor. Onları da görüyoruz, takip ediyoruz. Kuşlarımız yayılıyorlar.
Göğ postamıza takım taktık. Daha alışamadı. Geçen takımı takacakken kuyruğunun yarısı elimde kaldı. Neyse, tamamlar kendisini. Kafamızın üstünden yağmur gibi kuş gidiyor. Onu belirteyim. Hava sazaklı, kuş bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor. Ama karışma kuşu böyledir. Her gün bırakacaksın mecbur. Bırakmazsan olmuyor. O yüzden yağmur da olsa, çamur da olsa, böyle sazak da olsa havada kuşu bırakıyorlar arkadaşlar. Kış tam anlamıyla gelmedi henüz Osmaniye'ye. Şu kapı vuruyor, onu bir sabitleyelim. Kapı. Bu havada bize kuş düşebilir. Belli olmaz. Biz kuşlarımızı sevip biraz dolansınlar diye çıkardık. Tüm gün kapalılardı. Damı gezsinler biraz, ortalığı görsünler. Ondan dolayı çıkardık. Şu karamızı bastırdık çok şükür. Arkasındakini dün kaybediyorduk. Dün ilk defa bırakmıştık onu. Kalktı. Kuştan ayrıldı, ayrı uçtu. Diğer koltukların kuşlarına girdi çıktı. Az ileride bir karışma kuşuna girdi. Tamam dedim, yani gitti. Ondan elimizi ayağımızı çekelim. Artık tutuldu o kuş. Bizden çıktı dedik. Çok şükür geri geldi. Teslim olmadı. Sevindik. Yani bir nevi bastırmış gibi olduk. Şu göğgümüşümüzün erkek çıkmasını çok istiyorum. Henüz belli etmedi kendisini. İnşallah çıkar. Çok güzel bir göğgümüş. İstanbullu gibi böyle. Açık bir göğ. Kuşlarımıza bu ara devam isim verdim. Sularını ekledim biraz. İlaç takviyesi yaptık. Çünkü bir tane kuşumuzu kaybettik geçen günlerde. Bir kuşumuz öldü maalesef. Onu da bir video yapacağım ona ayrı bir şekilde. İshal, zehirli ishal arkadaşlar. Kuş toparlamaya başlıyor. Bir gün, iki gün. Yani üçüncü gün kuş mefta oldu. Yani 3 gün. Dördüncü günü çıkmadı kuş. Hafif hafif toparlamaya başladı. Sonradan arttı. Sonradan kuş birden gitti yani. İşten bir geldik. Ölmüş. Yapacak bir şey yok. Güzel bir güllüydü. Bango güllü.
Biraz görsel verelim size. Kırmızı gümüşlerimizin geçen yakalanmış olanı iyice oturtturduk. Şu an gayet güzel bir şekilde uçuyor. Ya tabi hamlığı var. Daha kuş açamadı kendisinden. Çünkü kırpımdan yolundan geldi. Hamlık olması normal. Diğer kırmızı gümüşü daha henüz alıştıramadık, açamadık. Açacağız onu da inşallah. Karamıza güzel Halebi takım alacağız arkadaşlar. Kuşlarımıza tek tip takım alacağız. Bugün sordum. Halebi takım çifti 40 lira. Onun bir de kendine özel çınçını var. Bakır işleme. 15 lira o 55 lira. Yani bir çift takım 55 lira kuşlara. Yani biraz pahalı. İyice bir oturtturacağız kuşlarımızı. Güvendiğimiz kuşlara takacağız. O kuştan da illaki eksilteceklerimiz olacak. İçinde dişi olanlar var. Şu anlık biz karışma yapmadığımız için, herhangi bir şey olmadığı için sıkıntı yok dişi olması bizim için. Ama dişi kuş kuşu bozuyor. Onu belirteyim. Dişi kuşu bozuyor. Öyle bir durum var. Örplerimizi ikiledik bu arada. Bir taneydi. 4 metre. Bir 3 metre daha örp çubuğumuz vardı. Ona da başlık aldık. Onu da ekledik. Şu an iki adet örgümüz var. İnşallah biz de gün gelecek burada semaverimizi yakacağız. Kuşumuzu karışmaya göndereceğiz arkadaşlar. Oturacağız, bekleyeceğiz. Belki o zaman size canlı yayın da açarız. Canlı yayın eşliğinde kuş karışmadayken biz de semaverimize ufak ufak yudumlar karışmadaki kuşumuzu bekleriz. Kuşumuzu izleriz, takip ederiz. İnşallah o günleri de görürüz bakalım nasipse. Zamanla o günler de gelecek tabii ki. Sadece sabır, kuşçuluk sabır işi. Gerçekten sabır işi. Biz bazı yani ilk durumlarda, ilk zamanlarda biraz acele ettik. Ondan kaynaklı biraz problem yaşadık. Sabırsızlıktan dolayı. Yani çok kuş kaçırdık. Bilinçsizlikten çok kuş yakalattık. Oturtturduğumuz, uçurduğumuz kuşları bazı eksiklerimizden dolayı kaybettik. İşte bunlar kanat posta, kırmızı balina, kırmızı çarşılı gibi kuşlar. Mıntıkayı bilmeyen kuşlar. Yeni kuşlar.
Sabah güzel havada atılıp gittiler. Birçoğu gelemedi biliyorsunuz. Videoları izlediyseniz zaten. 15 tane kaybımız var. Onu belirttim. Bu zamana kadar 15 adet kuş kaçırdık. İnşallah bundan sonra 16 olmaz. 5 tane de biz yakaladık arkadaşlar. 5 adet de biz yakaladık. 15'e 5. Bayağı bir zarardayız yani, onu belirteyim. Sağlık olsun. Kuşçuluk böyledir. Yani yakaladığından çok yakalatırsın zaten ilk zamanlarda. İlerleyen zamanlarda bu değişecek. Tersine dönecek inşallah. Maşallah kelebek gibi, görüyor musunuz? Uçmak istiyor hayvanlar ama hava kötü. Bu havada ben kalkmalarını istemiyorum. Bir de çok kuş uçuyor. Tam karışma vakti. Milletin kuşu karışmadan dönecek birazdan. Ezanla beraber. Ezan yakın. O yüzden hiç kaldırmaya gerek yok. Bugünlük bu şekilde geçsinler. Bugünlük uçum yok kuşlarımıza. Normalde her gün aksatmadan uçuruyorduk bu saatlerde. Bugün kötü hava nedeniyle uçurmamaya karar verdik. Bakalım bu şekilde. Görüşmek üzere.